Teknoloji dehb olan kişilere nasıl yardımcı olabilir veya zarar verebilir? Zihnimin on farklı yönde yarıştığını hissettiği günler var ve bir şey yapacak kadar uzun bir düşünceye dayanamıyorum. Sanki ne olması gerektiğini biliyorum. Ama oraya gitmek için adımlar kaymaya devam ediyor. Teknoloji beni sayabileceğimden daha fazla kurtardı. Zamanımı düzenlememe yardımcı olmak için uygulamaları kullanmaya başladığım anda bir şey tıkladı. Aniden, her zaman unuttuğum şeyler, anlaşmalar, görevler, hatta küçük işler aklımda kayboldu. Tam telefonumdaydılar. Kaymalarına izin verme şansım olmadan önce bana hatırlatıyorlardı. Her şey için alarmlar ayarladım. Sadece uyanmak için değil, işe başlamak, mola vermek, yemek yemeyi hatırlamak ve hatta yatmadan önce sarılmak için her küçük vızıltı beni topraklanmış tutuyor. Hey, sürükleme, bunu yapacaksın. Bir gecede tamamen farklı bir insan oldum değil. Ama biraz kontrolüm varmış gibi hissetmeye başladım. Takvim uygulaması sadece bir programdan daha fazlası oldu. Gün için rehberime dönüştü. Nelerin yaklaştığını, zamanımı planlayabiliyordum ve daha iyi şeyleri unutmaktan suçlu hissedebiliyordum. Çünkü hatırlatıcılar bana izin vermeyecekti. Odak zamanlayıcılar bir oyun değiştiriciydi. Birini denemeye kadar ne kadar zaman kaybettiğimi hiç fark etmedim. Zamanlayıcıyı yirmi beş dakika ayarladım ve kendime sadece çalana kadar çalış dedim. Aniden günlerce oturan görevler bitmeye başladı. Bir zamanlayıcı olduğunu bilmek şu anda kalmama yardımcı oldu. Çünkü görünürde bir son görebiliyordum. Bu zeri her duyduğumda küçük bir galibiyet gibi hissettim. Bu küçük kazançlar arttı. Bana beynimin çok uzun zamandır özlem duyduğunu ilerletti. Her şeyin çok ezici hissettiği günlerde bile oradaki teknolojinin başlamayı kolaylaştırdı. Bütün günü aynı anda anlamama gerek yoktu. Sadece bir sonraki hatırlatıcıyı takip etmek veya bir sonraki zamanlayıcıyı başlatmak zorunda kaldım. Yavaş yavaş zihnimdeki kaos, bir fırtına gibi daha az ve daha çok yönetebileceğim bir şey gibi hissetmeye başladı. Sadece zamanı kontrol etmek için telefonumu aldığım zamanlar var ve bildiğim bir sonraki şey bir saat kaybettim. Çok zararsız başlar. Belki bir mesaja cevap vermek için bir sosyal medya uygulaması açar. Ancak sonra bir video açılır veya bir başlık dikkatimi çeker. Aniden bu döngüye yakalandım. Kaydırma, dokunma, izliyorum ve beynim her yöne çekiliyormuş gibi geliyor. Dehb ile bu çekme daha da güçlüdür. Aklım zaten bir yolda kalmak için mücadele ediyor ve bu uygulamalar beni bir şeyden diğerine atlamak için tasarlanmış gibi görünüyor. Bu da özgür olmayı zorlaştırıyor. Kendimi umursamadığım videoları izlerken ya da beni üzen yorumları okurken yakalıyorum.
Ama duramıyorum. Sanki beynim bir sonraki yazının buna değeceğini umarak küçük heyecan patlamalarını takip ediyor gibi. Ama asla öyle. Ne kadar uzun süre kaydırırsam o kadar çok direne hissediyorum. Hızlı bir mola olarak başlayan şey bu sisle tükenmeye dönüşüyor ve en kötü yanı, yapmam gereken görevlerin hala bekliyor olması. Şimdi zaman kaybettim, geride kaldım ve suçluluk göğsümdeki bir ağırlık gibi sürünüyor. Kendime yarın daha iyisini yapacağımı söylüyorum. Ama yarın geliyor ve döngü tekrar başlıyor. Bildirimler bunu daha da zorlaştırıyor. Nihayet bir olukta ve sonra bir mesaj, bir uyarı veya bir uygulama beni kontrol etmem için dürtüyor. Bu küçük ses beni ne yaptığımdan çıkaran bir kanca gibi. Odak noktam paramparça oluyor ve bazen sadece geri dönmem on yirmi dakika sürüyor. Eğer geri dönersem, bütün öğleden sonraları kayboldum. Çünkü bir bildirim beni girmeyi planlamadığım bir tavşan deliğine götürdü. En zor yanı, bu dikkat dağıtıcı unsurlar sadece zaman kaybetmemesidir. Aynı zamanda kendim hakkında ne hissettiğimi de uğraşırlar. Bunu neden kontrol edemediğimi, herkesin neden telefonlarını iyi idare ettiğini sorgulamaya başlıyorum ve yapamıyorum. Bu suçluluk ve hayal kırıklığı birikiyor ve düzeltmek yerine telefonumu tekrar alıyorum. Çünkü birkaç dakika boyunca kaydırma bu düşüncelerle yüzleşmekten daha kolay geliyor. Bazı günler beni bir arada tutmak için teknolojiye çok güveniyorum. Bana karşı çalışmaya başladığında bile fark etmiyorum. İlk başta iyi hissettiriyor. Su içmemi hatırlatıyor. Takvimler günümü düzenli tutuyor. Zamanlayıcılar görevde kalmama yardımcı oluyor. D E H B'nin geride bıraktığı tüm boşlukları dolduran, hiçbir şeyi asla unutmayan kişisel bir asistana sahip olmak gibi. Ama sonra her şeyin çok fazla olduğu günler var. Telefonum titriyor. Akıllı saat bip sesi, dizüstü bilgisayarımda bir pop-up yanıp sönüyor, her şey beni hemen arıyor. Beynimi her iki taraftan çekiyor. Beni odaklanmış tutmak yerine kovalanmış gibi geliyor. Önemli bir şeyin ortasında olacağım ve bir uyarı sesi konsantrasyonumdan bıçak gibi kesiliyor. Beni her zaman sosyal medyaya götüren bir dikkat dağıtıcı değildir. Bazen başka bir hatırlatma veya bir görev güncellemesidir. Ancak sürekli kesintiler birikir ve her biri düşüncelerimi tutmayı zorlaştırır. Aynı anda on şey hokkabazlık ediyormuşum gibi hissetmeye başlıyorum. Ancak hangisini önce yakalamam gerektiğinden bile emin değilim. Aklım daha hızlı yarışıyor ve günün başında sahip olduğum sakin kontrol duygusu kaymaya başlıyor. Tüm bu yararlı araçların gürültüye karışmaya başladığı nokta var. Bir şeyi kontrol etmek için bir uygulama açıyorum. Ancak neden telefonumu aldığımı unutmuştum. Kafam sislenir, kalbim hızlanır ve aniden her şey acil hisseder. Hiçbir şey gerçekten olmasa bile. İlerlemeye çalışıyorum. Ama odağım kırılmaya devam ediyor.
Günün sonunda boşaldım. Sadece yorgun değil, her şeyi kapatmak ve bir battaniyenin altında kaybolmamı isteyen derin, yanmış tükenme. Organize kalmama yardımcı olacak bir sistem olarak başlayan şey, birinci kareye geri döndüğüm gibi beni tekrar dağılmış hissediyor. Şimdi dışında ekstra bir hayal kırıklığı katmanı var. Çünkü teknolojinin bunu kolaylaştırması gerektiğini düşündüm. Bunun yerine etrafımda bir labirent inşa etmiştim ve her uyarı, her vızıltı beni çevrelerde koşmaya gönderiyor. Teknolojinin kendisinin sorun olmadığını fark etmem uzun zaman aldı. Nasıl kullandığım. Beynim farklı çalışıyor ve kendimi dehb olmayan insanlar için yapılmış sistemlere uymaya zorlamaya çalışıyor. Beni daha sinirli hissettirdi. Cihazlarımı zihnimin gerçekte çalıştığı yol etrafında şekillendirmeye başladığımda her şey biraz daha az ezici hissetmeye başladı. Uygulamaların beni düzeltmesini beklemeyi bıraktım ve onları desteklemek için kullanmaya başladım. İşte o zaman işler değişmeye başladı. Her hatırlatıcının günün ortasında yüksek sesle vızıldaması gerektiğini anladım. Bazen saatimdeki nazik bir titreşim, telefonumda beni düşüncelerimden çıkaran keskin bir sesten daha iyi çalışıyor. Diğer zamanlarda görevlerimin ana ekranımda sabitlenmiş görevlerimi görmek gibi görsel bir hatırlatmaya ihtiyacım var. Her şeyi özelleştirmeyi öğrendim. Notifikasyonlar, renkler, bazı uygulamaların ortaya çıktığı gibi telefonum daha az bir matkap çavuşuna benziyordu ve daha çok ihtiyaç duyduğumda bana dürtme veren sakin bir arkadaş gibi hissettim. Rahatsız etmeyin, ni şimdiye kadar verdiğim en iyi kararlardan biri haline geldi. Bana ortaya çıktığı ikinci mesajı kontrol etmem gerektiğini hissetmeden çalışmam için yer verdi. Her şey bekleyebilse de sadece önemli şeyleri, aileden veya acil metinlerden faydalanmalara izin verecek şekilde ayarladım. Bu sessizlik odaklanmayı kolaylaştırdı. Ama daha da önemlisi, bu endişeli olmak için telefonumun çıkmasını bekledi. Ayrıca daha az uygulama kullanmanın on farklı uygulamayı denemekten daha iyi çalıştığını buldum. Biri takvim için, diğeri odak zamanlayıcılar için görevler için bir uygulama seçtim. Basit tutmak, her zaman işleri kurmak için kaybolmamı engelledi. Ve mükemmel bir rutini takip etmeye çalışmak yerine enerjimle eşleşen bir ritim inşa ettim. Bazı günler daha fazla yapıya ihtiyacım var. Diğer günler esnekliğe ihtiyacım var. Telefonum bana uyarlandı. Tam tersi değil. Sonunda teknolojinin beni geri tutmak yerine ilerlememe yardımcı olduğunu hissetmeye başladı. Teknolojinin her zaman hayatımın bir parçası olacağını fark ettiğim bir nokta vardı. Ama beni kontrol etmek zorunda değildi. Küçük başladım. Çünkü çok katı bir şey benim için asla işe yaramaz. Yapılabilir hissettiren küçük kurallar belirledim. Sabah ilk işini kontrol etmek gibi. Bu basit değişim günümü daha az acele hissettirdi.
Daha az yataktan kalkmadan daha az geride olduğum gibi. Geceleri telefonumu odanın karşısında bırakmaya başladım. Bu yüzden fiziksel olarak yakalamak zorunda kaldım. Bu beni dikkatsizce yatakta kaydırmamı engelledi ve kafamda bu uğultu hissi olmadan uykuya dalmama yardımcı oldu. Mola almak daha zordu. Ben yakılana veya sonsuz bir dikkat dağıtıcı döngüsüne takılana kadar durmadan çalışan bir insanım. Orta zemini bulmak zaman aldı. Molaları ödül olarak kullanmaya başladım. Biraz odaklandıktan sonra kendimi uzaklaştırmaya, germeye veya bir kahve almasına izin verdim. Mola, suçlu hissetmem gereken bir şey değil, İşin bir parçası oldu. Beni ekranıma zincirlenmiş gibi hissetmekten alıkoydu ve aslında daha fazla şey yapmamı sağladı. Çünkü öğleden sonra boş kalmıyordum. Sosyal medyayı sınırlamak, inşa etmek için en zor alışkanlıktı. Kendime sadece beş dakika kontrol edeceğimi söylerdim. Ama asla beş dakika değildi. Engelleri yerine koymak zorunda kaldım. Uygulama sınırlarını belirlemek, bildirimleri kapatma ve hatta çok ezici hissettikleri uygulamaları bir süre silme. Her şeyi sonsuza dek kesmekle ilgili değildi. Beynim her sıkıldığımda içine sürüklenmek yerine, kontrol etmek istediğimi seçebilmek için alan yaratmakla ilgiliydi. Fişten çekilme, bir beceri gibi öğrenmem gereken bir şey haline geldi. Telefonumu yere koymak ve uzaklaşmak, önemli bir şey eksikmiş gibi. İlk başta rahatsız hissettim. Ama ne kadar çok yaparsam, zihnimin ne kadar sessiz hissettiğini fark ettim. Bu sakin, birkaç dakika bile teknolojinin tasma değil, bir araç olduğunda en iyi çalıştığını hatırlattı. Eğer bu videoyu beğendiyseniz ve bunun gibi daha fazla içerik görmek istiyorsanız, bir sonraki videoyu sizin için özel olarak hazırladık. İzlemek için buraya tıklayın.